Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Can Yaman'ın merakla beklenen yeni dizisinin adı belli oldu. Bir süredir İtalya'da bulunan Can Yaman'ın Disney Plus'ta yayınlanması beklenen yeni dizisinin ismi belli oldu. Dünyaca ünlü bir ismin de rol alacağı proje için Can Yaman Türkiye'ye dönüş yaptı. Türkiye çekimleri için gelecek olan Can Yaman'ın bir dünya starı ile karşılıklı olarak kamera karşısına geçeceğini de biliniyordu. Birçok unutulmaz yapımı yöneten Uluç Bayraktar'ın çekeceği dizinin merakla beklenen adı belli oldu. Dizinin adı El Turco olarak açıklandı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.